Genel kültür 2. soru. Türkiye Selçuklu Devleti'nin dağılması sonucu Anadolu'da kurulan Türk beylikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Ankara Savaşı ile siyasi varlıkları sona ermiştir. B. Anadolu'da Türk kültürünü yaygınlaştırmışlardır. C. Türkçeyi Anadolu'da yaygın hale getirmişlerdir. D. Anadolu'da pek çok dini ve ticari yapı inşa etmişlerdir. E. İslamiyet'in Anadolu'da yayılma sürecini devam ettirmişlerdir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin dağılması sonucunda Anadolu'da birçok beylik ortaya çıkmıştır. İkinci Türk beylikleri olarak adlandırılan bu beyliklerden olan Osmanoğulları Beyliği zamanla devlet haline gelmiş ve bazı beylikleri kendine bağlamıştır. 1403 yılında yapılan Ankara Savaşı ile beyliklerin siyasi varlıklarının sona erdiği bilgisi yayılmıştır. Çünkü Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt Timur'a yenilince Türk Birliği bozulmuştur. Osmanlı Devleti çöküş tehlikesi geçirmiştir. Osmanlı'ya bağlı bulunan bazı beylikler tekrar bağımsızlığını kazanmıştır. Cevap A.